Ya bir kere daha böyle bir şikayet olayı oldu. Ben torpil morpil o zaman hiçbir şey satmıyorum.
Kim yaptı? Deli Hasan'ın anası yaptı babaannesi. 18 yaşındaki üstüne satıyor.
Ya bir kere de
Çocuklara satılıyor mu torpili?
Hayır, 5-6 yaşındaki çocuklara satılmıyor.
Samsun'da torpil satışı yaptığı iddia edilen bir bakkala polisler baskın düzenledi.
Teslim ettin mi? Yaz abi telefon.
İlkadım ilçesi Hançerli Mahallesi üzerindeki bir bakkalın 18 yaş altı çocuklara torpil satışı yaptığı yönünde ihbar alan polisler bakkala baskın düzenledi. Polisler bakkalda tezgah altında satılan torpillere el koyarak bakkal sahibi hakkında tutanak tuttu.
18 yaşından küçük çocuklara torpil satmakla ilgili işlem yaptılar. Ben 18 yaşından küçük çocuklara torpil satmadım ama dükkanımda torpil kendim burada düğünlerde, bayramlarda şey etmek için bulunduruyorum. 18 yaşından küçüklere de satmıyorum.
18 yaşındaki üstüne satıyor.
Ya bir kere de
Çocuklara satılıyor mu torpili?
Hayır, 5-6 yaşındaki çocuklara satılmıyor. 17-18 yaşındaki çocuklara satıyor. Yani bakkalcıya şikayet etmeye gerek yok ki yani. Benim komşum bu yani. Ben savunmasını yapmıyorum. Allah için konuşuyorum.
Bakkal sahibi ise 18 yaş altındaki çocuklara torpil satmadığını iddia ederek kendisi hakkında yapılan bu uygulamaya sitem etti.
böyle bir kere daha ihbar oldu. Yine geldiler polisler. Aşağıki bakkalda satılan torpili bize mal etmişler. Geldiler. Ha, torpilde ne var yani bu zamana kadar torpilden ölen yok, yaralanan yok, gözü patlayan çatlayan yok. Ha, çocuklara satılmaması lazım. Yani aklı başında 10 yaşından küçük çocuklara da bu satılmaz. Ama benim burada ben o kadar torpil patlattım. Bir şey görmedim ama torpilden daha zararlı, torpilin ismi var ses çıkartıyor diye. Kız kaçıran var, çatapat var, füze var, büyük boy füzeler var, meşaleler var. Ben statlarda meşalelerin altında çok yandım. Niye onlar yasak değil? Tezgahın altında gizli bir yerde duran torpili tezgahın üstünde satılıyormuş gibi, yani alenen aşikar satılıyormuş gibi de yazmış tutanağı ama ben çekinmedim, okudum, imzaladım, gönderdim.